T R yedi yirmi dört'ten Necip Bahadır'ın İki Türkiye, iki isim başlıklı yazısı. Rasim Ozan Kütahyalı hakkında önce soruşturma açılmış, sonra gözaltına alınmış. A K P'li Şamil Tayyar soruşturma yetmez, gece toplanması gerekir demişti. Savcı sabah gereğini yaptı. Sanmayın ki ciddi bir soruşturma ve gözaltı söz konusu. Bir şaka bu. Yargı şaka yapmayı da biliyormuş. Fakat beni gülümsetmedi. Yargıdan o kadar yaralı ki ülke, hiç kimsede şakalara falan tebessüm edecek hal kalmadı. A K P iktidarı bir ülkenin neşesini de çaldı. Benim gözüm kulağım Sırrı Süreyya Önder haberlerinde. Aort yırtılmasından hastaneye kaldırıldığını öğrendikten sonra resmen dağıldım. Oysa tanışıklığımız, selamlaşmamız vardı ama aramızda hukuk gelişmemişti. Yıllar yıllar önceydi. Uzaktan gördü ve gel dedi, sarıldı. Biliyorum sıkıntını, farkındayım derdinin. O anı ölümsüzleştirdik ama ne oldu o fotoğraf bilmiyorum. O kadar çok sağa sola savruldum ki her şey bir köşeye atıldı ve dağıldı gitti. Belki çıkar bir gün. Umarım Sırrı Süreyya Önder'in ardından bir veda yazısı yazmak zorunda kalmam. Tekrar döner aramıza. Doktorları vakanın ağır, durumunun kritik olduğunu, hayati tehlikesinin sürdüğünü açıkladı. Umut yok değil, var elbette. Tıp müdahalesini yapmış, gayrı zamana bırakmış durumda. Üç gün, beş gün uyutulacak. Sonra kalp ritmini bulursa uyanacak ve merhaba diyecek. Eskiye tam anlamıyla dönüş mümkün mü? Ambulansla girdiği hastaneden yürüyerek çıkabilir mi? Belirsiz. Belli ki son sözü kaderi söyleyecek. Tıp, dua ve temenniler de bir yere kadar. İlk andan itibaren doktorları, partisi ve arkadaşları sağlığıyla ilgili bilgileri kamuoyuyla paylaştı. Yetmedi, hastane yönetimi yazılı açıklama yaptı. Ziyaretine gidenler duyduklarını anlattı. Televizyonlar son dakika duyurularıyla canlı yayına geçti. Haberler hastane önünden aktarıldı. Sokaktaki insandan ailesine kadar herkes en ince ayrıntısına kadar Sırrı Süreyya Önder'in sağlığıyla ilgili bilgi sahibi. O kadar ki kalbinin sağ tarafının yeterince çalışmadığını bile biliyoruz. Bir başka siyasetçi daha var sağlık sorunu yaşayan, Devlet Bahçeli. İktidarın ortağı, gidişat üzerinde çok etkili. Her çıkışı gelişmelere yön verecek kadar tesirli. Öcalan açılımı onun eseri. Ben bu satırları yazarken C H P'ye kayyım tartışmasını da değerlendirmiş. Gündemin büyüğüne ufağına bakmadan her topa giriyor. Sağlıklıyken bu kadar mesaj vermezdi. C H P'ye kayyım hem doğru değil hem de mümkün değildir demiş. İyi demiş de biraz geç kalmadı mı? Zaten öyle. Yüksek Seçim Kurulu kurultay konusunda kararını verdi. Emir yukarıdan gelirse değişmez mi? Değişir elbette. O yüzden Bahçeli'nin tavrını yine de önemsemek lazım.
Devlet Bahçeli'nin sağlık durumu hakkında ne biliyoruz? Bilmek zorunda mıyız? Elbette sıradan bir isim değil ki sağlığı sadece kendisini ve ailesini ilgilendirsin. Kamuoyunun bilgisi yok, partisinin bilgisi yok. Belki kardeşi ve yanındaki bir iki kişi ayrıntılı bilgi sahibi olabilir. Ben hala Erdoğan'ın neden ziyaretine gitmediği sorusuna cevap bulabilmiş değilim ve medya bu soruyu sormaya bile cesaret edemedi. İnsan siyasi ortağının hasta ziyaretine gitmez mi? Erdoğan'ın bu konularda ne kadar hassas olduğunu biliyoruz. Birkaç gün önce çok eski yıllardan siyasi arkadaşı olan Burhan Abiş'in cenazesi için Kocaeli'ye gitti. Sarayın birkaç kilometre ötesine gidilmez miydi? Doktorları, partisi ve ailesi Bahçeli'nin sağlığıyla ilgili neden kamuoyuna tatmin edici bilgi vermiyor? Türkeş'in mezarında dua okudu, müzesini açtı, partisine uğradı da neden meclise gitmedi, grup toplantısı yapmadı? Hani Nisan ayının ilk haftası mesaisine başlayacaktı? Mesaiden kasıt herhalde telefon görüşmeleri ve yazılı açıklamalar değil. Bahçeli'nin Sırrı Süreyya Önder'den farkı ne? Neden sağlığı sır gibi saklanıyor, bir gizem örtüsüyle kapatılıyor? Hasta olmak, ameliyat veya operasyon geçirmek ayıp mı, günah mı? Nedir bu esrarlı hal? Sırrı Süreyya Önder'e bakıyorsunuz, çağdaş ve demokrat bir ülkenin fotoğrafını görüyorsunuz. Bahçeli'ye bakıyorsunuz, eski Sovyet yönetimlerinin veya Orta Doğu saray rejimlerinin karanlık dünyasını görüyorsunuz. İki isim, iki farklı ülke. Bahçeli için söylediğim Erdoğan için de geçerli. Sağlığı bir sır. Bırakın tartışmayı, soru sormak bile yasak. Anında kapınız çalınır ve alınıp götürülürsünüz. Zor yürüyor, birilerine tutunmadan adım atamıyor. Psikolojisi ve ruh hali sıra dışı. Bu haliyle ülkeyi yönetmesi ne kadar sağlıklı ve ne kadar daha ayakta durabilir? Bilen var mı? Yazı yazarken bile zihnimde sürekli Sırrı Süreyya Önder'in sesi yankılanıp duruyor. O yüzden zor yazıyorum. Siyah beyaz klipte yaşlı bir kadına sarılırken dokunaklı ve yanık sesiyle bazı insanlar var öldürmek için yaşıyorlar. Bazı insanlar da var yaşatmak için ölüyorlar diyor. Ne kadar doğru bir tespit. Sırrı Süreyya Önder bu ülkenin vicdanı, siyasetin sempatik yüzü, gerilimin, kavganın egemen olduğu politik ortama nükteyi tekrar hatırlattı. Meclis kürsüsünde K H K'lılar için yaptığı konuşma dünya döndükçe hatırlanacak. İki gündür bütün sosyal medya mecralarında milyonlarca izlendi. Siz bu ülkenin sahibi misiniz? Kendinizi Allah'ın yeryüzündeki gölgesi mi sanıyorsunuz? Nesiniz siz? Kimsiniz siz? Milletin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Onların çoluk çocuklarının ne suçu var? Onları rızıksız, nana muhtaç vaziyete nasıl getirirsiniz? Evinizde nasıl uyursunuz? Çocuğunuzu nasıl seversiniz? Var mı bir cevabı A K P'nin? Bu sözlerin adresi sadece milletvekilleri de değil, yargı bürokrasisi de ve bu zulmü ayakta tutan halk da. Buyurun, hadi verin cevabınızı.
Önder'in bu tokat gibi soruları karşısında sustunuz. En güçlü döneminizdi. Sesiniz, sözünüz ortalığı inletiyordu. Ülkeyi gürültüye boğmakta pek mahirdiniz. Bir de iktidar sonrasını düşünün. Tarihin ve kaderin şamarı ve sillesi karşısında ne yapacaksınız? Acaba diyorum Önder'e toplumun her kesiminden gösterilen sıcak ve yakın ilgi A K P'yi etkiler mi? Fakat daha ilk gün Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararının mecliste okunmasına bile tahammül edemedi. Belli ki A K P ibret ve ders çıkarma safhasını çoktan geçmiş. Artık onlar başka bir alemde. Sırrı Süreyya Önder, Türkiye gibi yüreği elinde, kalbi yaralı bir adam. Keşke hayata ve siyasete tekrar dönse, dönebilse. İnsanların kendisini ne çok sevdiğini ve gözyaşlarını sel gibi akıttığını görebilse. Gözüm kulağım hastanede, incecik bir umuda sarılmış durumdayım. Dua ve şifa dileği dışında elimden gelen böyle bir yazı. Ve bir son dakika haberi. Dün akşam tahliye olan Selçuk Kozağaçlı yeniden gözaltına alınmış ve tutuklanmış. Dedim ya, yargının şakası güldürmüyor insanı. Hayır, şaka değil. Türk, daha doğrusu A K P yargısının halleri. Adaleti ayaklar altına alınmış bir ülkenin iflah olması mümkün mü?